Merhaba arkadaşlar. İlk oyunumuz Kırıkan. Kırıkan oyunu yörede karma olarak oynanır. Kırıkan oyununun birinci figürü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Figüre sağ ayakla başlanır. Sağ ve sol ayak taban basarak on sayıda tamamlanır. Kollar çene hizasındadır ve figür tamamlanana kadar eller vurulur.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Birinci figürden ikinci figüre geçerken sağ taban basıp sol ayak çekilecek, eller yere inecek. Ondan sonra ikinci figüre geçeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Birinci figürden sonra sol ayak dik olarak dize kadar çekilir. Öne doğru topuk vurularak üç adım alınır. Sonra yine sol ayakla geriye üç adım tabanla yürünür. Sağ ayak öndeyken çift çift iki defa zıplanır.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İkinci figürden üçüncü figüre geçerken çift çift yerine çift solla sol ayak önde kalacak. Daha sonra üçüncü figüre geçeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
İkinci figürden üçüncü figüre geçiş yapılırken çift sol yapılarak sol ayak önde havada kalır. Sol ayak yerine gelirken sağ ayak geriye doğru yerden kalkar ve uzanır. Vücut da eğilip doğrulur. Bu hareket düzenli olarak on sayı tekrarlanır ve bir tam ezgiye denk gelir.
Dördüncü figüre geçiş direkt topuk vurularak sol tarafa bakılacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sol ayak havadayken topuk öne vurulur. Sağ ayak topuğuyla sol tarafa iki defa topuk vurulur. Topuk vurulurken de hey hey denir. Çift solda biter. Sol ayak havadayken topuk öne vurularak hazırlanır ve belden öne doğru eğilir. Baş sol tarafa çevrilir.
Beşinci figüre geçmeden önce ikinci figürü bir kez tekrar edeceğiz. Çift solda biten figürle tekrar beşinci figürü göstereceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Beşinci figüre geçmeden önce ikinci figür bir defa tekrar yapılır ve çift solla beşinci figüre geçilir. Beşinci figür sol topuk vurulup zıplarken sağ ayak yukarıya çekilir. Sağ ayak topuğu vurulur. Sol ayak çekilir, sol topuk vurulur. Ayaklar dizlerden kırılmadan düz olarak ileriye doğru fırlatılarak geriye üç adım alınır. Çift ayak pençe üzerinde zıplanır. Sol ayak yukarıya çekilir.
Altıncı figüre geçerken sadece ritim eşliğinde topuk vurularak ayak çevrilecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sol topuk öne vurulur, sağ önce öne fırlatılır. Sonra da kendine doğru çevrilirken sol ayak kaldırılır ve basılır. Sağ ayak öne fırlatılır. Geriye çekilirken çift ayak üzerinde zıplanır. Sol ayak yukarı çekilirken sağ ayak üzerinde zıplanır.
İkinci oyunumuz Koseyri. Karma olarak oynanır. Birinci figür. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sol ayakla başlanır. Önce geriye, sonra da öne vurulurken dizler hafif kırıktır. Sol ayak diğer ayağın yanına getirilir, zıplanır. Sol ayak öne basılır, yerine gelir ve çift çift iki kere zıplanır.
İkinci figür. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sol ayakla yerinde bir defa taban vurulur. Sonra sol tarafa doğru hamle yapılır. Sağ ayak sola doğru öne konduktan sonra yerine gelir ve iki defa çift çift zıplanır. Vücut belden hafif eğilir. Baş sola bakar.
Üçüncü figüre geçişte çift çift yerine çift solda kalacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Üçüncü figüre geçişte çift sol yapılır. Sol ayak taban vurulurken sağ öne dik olarak fırlatılır. Sağ ayak çapraz geriye koyulur. Sol ayak geriye çekilir. Sol ayak basarken sağ ayak öne fırlatılır. Yerine gelirken çift ayak bir kez zıplanır ve sol ayak dize kadar yukarı çekilir.
Dördüncü figürümüz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sol ayak tabanı vurulur. Sağ ayak geriden öne doğru tabanla iki defa vurulur. Vurulurken hey hey denir. Çift solda biter.
Beşinci figür. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yine sol ayak tabana vurulur ve bu defa sağ ayak önde, sol tarafa çapraz olarak iki defa fırlatılır. Çift ayak üzerinde zıplanarak figür tamamlanır.
Üçüncü oyunumuz demirci. Kadınlar tarafından oynanır. Yanı sıra karma olarak da oynanır. Demirci oyunlarımız üç figürlük sayılsa da peşi sıra gelen üç figürümüz daha demirci olarak kabul edilir. Yörede kadınlar tarafından oynanan versiyonu şu şekildedir. Birinci figürümüz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sağ ayak taban basar. Sol ayak taban basar. Sağ ayak taban basar. Sol ayak pençe kısmı sağ ayağın yanına çapraz vurulup çekilir. Sağ ayak sol ayağın önünde çapraz olarak biter. Bakışlar ayakların çekildiği yöndedir.
Karma olarak oynandığı zaman birinci figürümüz halay yönüne doğru öne, yana, yerinde olarak oynanır. Birinci figürümüz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Figür iki bölümden oluşur. Birinci bölüm sağ ayak taban basarak başlar. Halay yönüne doğru üç adım alınarak gidilir. Son olarak sol ayak havadayken sağ ayağın yanına çapraz olarak pençe kısmı vurulup çekilir. Sol ayak geriye konur ve ikinci bölüm başlar. İkinci bölüm düzenli olarak diz kapağının önünden yere paralel olarak fırlatılır. Birinci figür adım alınarak aynen tekrarlanır. Sağ ayak sol tarafa çapraz olarak bağlanır. Baş ayağı takip ederek sağa sola çevrilir, sağ tarafta kalır.
İkinci figür yerimizde veya yana doğru oynanabilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sağ topuk ve sol taban yaparak iki defa diz kırılır. Sağa basıp sol çekildikten sonra sol ayak pençe kısmı sağ ayağın yanına çapraz vurulup çekilir. Sağ ayak sol dizin önüne çekilir, basılır. Sol ayak sağ dizin önüne çekilir, basılır. Sağ ayak sol ayağın önünde çapraz olarak biter. Bakışlar ayakların çekildiği yöndedir. Baş sağ tarafta kalır.
Üçüncü figür. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Çift sol, çift sağ, çift sol yapılarak vücut dik olarak iki ayağın üstüne çökülür. Kalkarken sol ayak geriye taban basılır. Sağ ayak sol dizin önüne kadar çekilir. Sol ayak sağ dizin önüne kadar çekilir ve sol ayak çapraz olarak sağ ayağın önüne konur. Ayaklar dize kadar çekilirken bakışlar ayak yönündedir. Baş sağ tarafta kalır.
Üçüncü figürden sonra oynayacağımız oyun Zellocan'dır. Demirci adı altında dördüncü figür olarak oynanmaktadır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sağ ayakla başlanır. Sağ ayak taban basar. Sol ayak taban basar. Sağ ayak taban basar ve sol ayak dize kadar çekilir, öne fırlatılır ve topuk vurulur. Diğer ayağın yanına gelir. Sağ ayak geriye çekilir. Sol ayak öne fırlatılır, topuk vurulur. Diğer ayağın yanına gelir. Sol ayak vurulurken vücut geriye doğru gider. Sağ ayak vurulurken vücut öne doğru eğilir.
Beşinci figürde oynadığımız oyunun ismi Dereköyü Üç Ayağı. Dördüncü figürde olduğu gibi Demirci adı altında oynanan oyunlarımızdan bir tanesidir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sağ ayak geriye çekilir, sonra sol ayak geriye çekilir. Tekrar sağ ayak geriye çekilir. Çift ayak üzerinde zıplanır. Sağ ayak üzerinde zıplarken sol ayak dize kadar çekilir ve önde taban vurulur. Geriye çekilirken sağ zıplayarak öne fırlatılır, taban vurulur. Hareket sol ayakla tekrarlanır.
Çift ayak üzerinde zıplayarak figür tamamlanır.
Altıncı figürümüzün almış olduğu isim ise Berde'dir. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sağ ayak geriye çekilir basılır. Sol ayak geriye çekilir basılır. Sağ ayak geriye çekilip basılırken çift ayak üzerinde zıplanır. Sol ayak dize kadar çekilir. Sağ ayak üzerinde zıplanır. Sol ayak hafif öne doğru uzatılır. Çift ayak üzerinde zıplanır. Sağ ayak hafif yukarı kaldırılır. Çift ayak üzerinde zıplanır.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Figürü tamamlamamız için çift sağ çifte bitireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altıncı figür aynen tekrarlanır. Sağ ayak dize kadar çekilir. Çift ayak üzerinde zıplanır ve figür tamamlanır.
Dördüncü oyunumuz dokuzlu. Dokuzlu oyunu yörede erkekler tarafından oynanır. Sert bir oyundur. İlk figürümüz eller omuzlarda olarak başlar. Sol adımla. bir, iki, üç.
Eller omuzlarda, sadece sol ayak pençe kısmına topuk üç defa kaldırılıp indirilir.
İkinci figür. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört.
Zıplayarak sağ ayak öne dik olarak uzatılır. Pençe kısmı değdikten sonra sağ tarafa doğru tekrar vurulur. Çift ayak basılır, sol ayak çekilir. Aynı hareket sol ayakla tekrarlanır. Çift ayak zıplanır, sağ ayak dize kadar çekilir.
Üçüncü figür. bir, iki, üç, dört.
Sağ ayak sol tarafa doğru çapraz atılır. Sol ayak geride dize kadar çekilir. Sol ayak basar, sağ ayak diğer ayağın yanına gelirken sol ayak önde dize kadar çekilir. Sonra sağ ayak dize kadar çekilir. Vücut ayakla birlikte sola doğru döner.
Dördüncü figürümüz üç bölümden oluşmaktadır. Çökme, öne gidiş ve geriye geliş. Çökme. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sağ ayak taban basar ve çökülür. Sol ayak hafif kaldırılır, basılır. Sağ ayak öne fırlatılır ve çökülür. Çöküşler pençe üzerinde olur ve vücut diktir. Çöküş üç defa tekrarlanır.
İkinci bölüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Çökmeden sonra sağ ayak pençe kısmıyla öne doğru üç adım yürünür ve sol ayak üç defa pençe kısmına kaldırılıp taban yapılır. Her tabanda hey hey denir. Öne gelirken vücut dik, bakışlar öne doğrudur. Taban basarken bakışlar sola doğrudur.
Dördüncü figür, üçüncü bölüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sağ ayakla taban basarak üç adım geriye gelinir.
Beşinci figür. bir, iki, üç, dört. Bitiriş bir, iki, üç, dört.
Çift basılır. Sol ayak sağ dizin önünde pençe kısmı yeri gösterecek şekilde fırlatılır. Çift ayak basılır. Sağ ayak sol dizin önüne çekilir. Çift ayak basılır. Aynı hareket sol ayakla tekrarlanır. Sağ ayak geriye hafif çekilir. Diğer ayağın yanına konularak figür tamamlanır. Baş ayakları takip eder.
Beşinci oyunumuz Belley. Yörede karma olarak oynanır. Birinci figür. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sağ ayakla başlar. Tabanlarla üç sayıldıktan sonra sol ayak öne dik uzatılır. Tekrar yerine getirildikten sonra bu defa sağ ayak dik uzatılır.
İkinci figür, önde kalan sağ ayak çekilerek başlanacak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sağ adımla koşarak sağ, sol, sağ yapılır. Çift ayak basılır, sol ayak öne uzatılır. Yerine getirilirken çift basılır, sağ ayak atılarak iki defa tekrarlanır.
Altıncı oyunumuz Şekeroğlan. Yörede her ne kadar kadın oyunu olarak bilinse de karma olarak da oynanır. Birinci figür. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sağ ayakla taban basarak sağ, sol, sağ yapılır. Son sağa basarken dizler kırılır ve pençe kısmına yükselir. Sol taban geriye basar, belden eğilir. Sağ ayağın pençe kısmı aşağı gösterecek şekilde yukarı çekilir.
İkinci figür. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yukarıda kalan sağ ayakla yerinde koş koş hareketi iki defa yapılır. Pençe kısmıyla iki ayak çift çift yapılır. Sol taban geriye basılır, sağ ayak yukarıya çekilir. Sol ayak geriye çekilir, sağ ayak geriye çekilir. Çift ayak iki kez zıplanır, sol ayak geriye taban basar ve sağ ayak diğer ayağın yanına gelir.
Şekeroğlan oyununun birinci figürünü kadınlar oynadığı zaman bu şekilde oynar. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sağ ayak hafifçe sağa doğru açılır. Sol ayak hafif kaldırılır, basılır. Sağ ayak kaldırılıp öne doğru basarken dizlerden kırılır. Vücut öne doğru hafif eğilir, sonra dikleşir. Dizler tekrar kırılır. Sol ayak geriye taban basar. Sağ ayak diğer ayağın yanına gelir. Kollar avuç içleri karşıya bakacak şekilde aşağıda iki yana açıktır.